İzmir Büyükşehir Belediyesi İzelman A.Ş ailesi olarak bu yıl 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı Cumhuriyetimizin mihenk taşı olan Ulusal Kurtuluş Mücadelesi günlerine tarihsel bir yolculuk yaparak kutlamak istedik. Hadi gelin bu yolculuğa Bandırma Vapuru ile başlayalım. Bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolda bir simge haline gelen Bandırma Vapuru, 1878 yılında İskoçya'nın Glasgow limanında 21 kızak numarası ile inşa edilmiştir. 192 ton ağırlığında ve 45,7 metre genişliğinde olan gemi yolcu ve yük taşımak için kullanılıyordu. Buharlı yük gemisi olarak inşa edilen ve saatte en fazla 9 mil yapabilen bu gemi Britanya merkezli bir şirket için yapılmıştır ve ilk ismi Trecadero'dur. Gemi Britanya bayrağı ile 5 yıl çalıştırıldıktan sonra Yunan bir armatöre satılmıştır. Yunan armatör geminin ismini Yunanca'da dalga anlamına gelen Kimi ismiyle değiştirmiştir. Gemi zaman zaman el değiştirerek 9 yıl boyunca Yunan bandırası ile çalıştırılmıştır. 1891 yılında bugün Balıkesir'e bağlı olan Erdek önlerinde karaya oturan gemi aynı yıl tekrar yürütülmüş, nihayet 1894 yılında o zamanın deniz yolları işletmesi anlamına gelen Osmanlı İdare-i Mahsusa'ya devredilmiş ve Türk bayrağı çekilerek Panderma ismini almıştır. Gemi bu isimle 16 yıl Marmara Denizi'nde yük ve yolcu seferi yapmıştır. 28 Ekim 1910 yılında İdare-i Mahsusa'nın statüsünün değiştirilip Osmanlı Seyir Sefain İdaresi adını alması ile birlikte geminin ismi de Bandırma Vapuru olmuştur. 1924 yılında Bandırma Vapuru büyük bir motor arızası sonucunda Türkiye Seyir Sefain İdaresi tarafından hizmet dışı bırakılmıştır. Vapur 1925 yılında Bozmacı İlhami Söker adlı Türk armatöre satılmış ve vapurun akıbeti 1-2 ay içerisinde Haliç Feneri'nde hurda olarak parçalanmak olmuştur. Bandırma Vapuru çok sonra yeniden yapılmış, müze olarak hizmete açılmıştır.